Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Bu dersimizde sizlerle verileri uygun grafiklerle göstereceğiz. Bir de grafikler arası geçişler, dönüşümler yapacağız. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi sütun grafiği dediğimizde, sütun grafiği genellikle farklı cinslerin kıyaslanması ya da karşılaştırılması için kullanılır. Ne demek hocam ya bu? Sütun grafiği genellikle farklı cinslerin karşılaştırılması için kullanılır. Yani kız erkek mi? Bunu mu kastediyorsunuz? Sadece o değil arkadaşlar. Kız erkek olabileceği gibi bakın burada 7A, 7B, 7C sınıfları karşılaştırılmış. Bunlar da olabilir. Yani bir karşılaştırma, kıyaslama söz konusudur. Bir diğer anahtar kelime de şudur. 2 veya 3 veri grubunu kıyaslayabilmek için, yani karşılaştırabilmek için. Burada 2-3 veri grubu olması da gerekiyor arkadaşlar. Ha, bazen bir veri grubunu sütun grafiğiyle gösteremez miyiz? Gösterebiliriz ama hani en uygun grafik 2 veya 3 veri grubunu kıyaslarken burada sütun grafiğidir diyeceğiz. Çizgi grafiğiyle de 2 veya 3 veri grubunu gösterdiğimiz durumlar da var. Yani aslında keskin çizgiler yok olmakla birlikte ama genel olarak hani bunlara dikkat etmemiz önemli. Sütun grafiğinde veriler birbirinden bağımsızdır. Ne demek hocam şimdi bu da? Arkadaşlar şimdi 7A, 7B, 7C böyle gösterilirken birbirinden bağımsız. Ama mesela sıcaklığı göstereceksiniz. Bir ilin sıcaklığını göstereceksiniz. İşte bir gün öncekiyle bir gün sonraki o ile bağlıdır yani, değil mi? Orada mesela çizgi grafiğini kullanmak daha mantıklı olacaktır. Ama ya işte A ili ile B ilini karşılaştıracaksınız siz sıcaklık olarak. O zaman sütun grafiğine geçmeniz, çünkü A ile B ili birbirinden bağımsız mesela. Hani burada işte bazı şeylere dikkat etmemiz önemli arkadaşlar. O bazı şeyler, karşılaştırma var mı? Bağımsızlık var mı? 2 veya 3 veri grubunu kıyaslıyor muyuz? Karşılaştırıyor muyuz? Evet diyorsanız bunlara o zaman en uygun grafik sütun grafiğidir diyeceğiz. Tabi bunu ezberlememize gerek yok arkadaşlar. Burada asıl olan bunları yorumlayabilmemiz, bunlar arasındaki geçişleri yapabilmemiz. Mesela burada yapacağız, birlikte çizeceğiz. Bir de bazen şey diyor öğrencilerimiz, hocam bize grafiği mi çizdirecekler falan filan tarzında sınavlarda. Arkadaşlar çizmeyi öğrenirseniz, neyin ne olduğunu öğrenirseniz yorumlamanız, soruları çözmeniz daha kolay olacaktır. Tablo. Bir okuldaki 7. sınıf öğrencilerinin şubelere göre not ortalamaları. Sınıflar 7A, 7B, 7C. Matematik notları 50, 80, 60, fen 70, 90, 60. Neyse.
Yukarıdaki tabloda bir okuldaki 7. sınıf öğrencilerinin matematik ve fen bilgisi derslerinin not ortalamaları verilmiştir. Bu not ortalamalarını karşılaştırabileceğimiz en uygun grafiği çizelim. Ya şimdi zaten karşılaştırma söz konusuysa, hocam zaten başlıkta sütun grafiği olduğu için burada sütun grafiği hakikaten uygundur. Evet, uygundur değerli arkadaşlar sütun grafiği. Ama tekrar söylüyorum, yani burada şu an en uygunu bu. Yoksa siz bunu gidip de efendim çizgi grafiğiyle gösteremez misiniz? Zorlarsanız gösterilir yani. Ama mesela burada daire grafiği de açıkçası yani en anlamsız, en olmayacak şey olur. Çünkü burada hani 7A, 7B, 7C var. Matematik ve fen dersleri var. O yüzden arkadaşlar hani burada artık sütun grafiğini kullanmak önemli. Tabii grafiğin ismini de yazacağız. Mesela grafik dedik, tamam mı? Şu an yapacağımız grafiğin ismini yani başlığını yazalım. 7. sınıf öğrencilerinin, ben bunu kısaltıyorum. Yani bir okuldaki demeyeceğim de 7. sınıf öğrencilerinin neleri bunlar? Şubelere göre öğrencilerinin şubelere göre not dağılımı. Evet. Not ortalamaları göre not ortalamaları. Bak grafiğimin böyle ismini yazacağım. Grafiklerin isimlerini okuyacağız arkadaşlar. Şimdi burada neyi yazacağım? Notları yazacağım. Notlar. Notlar. Tamam, notları burada yazdım. Burada da şubeleri yazacağım. Hangi şubeler var? İşte A şubesi var. B şubesi var. Mesela şuraya A şubesini yazacağım. Sonra buraya B şubesini yazacağım. Buraya da C şubesini yazacağım. Bir de ben dersleri gösterirken hangi renklerle göstereceğim sütunlarda, bunu belirtmem de önemli arkadaşlar. Mesela matematik dersini böyle turuncuyla göstereceğim. Bu turuncu sütunlar matematik olacak. Sonra da burada ben mavilerle de feni göstereceğim. Şöyle diyeyim, mavilerle de fen bilgisini göstereceğim. Bak bunlar önemli şeyler. Ve buna göre burada sayılarımı da vereceğim. Sayılarım neler? Yazıyorum bakın. Sıfırdan başladım. 10. Hocam niye 10 oranlar gidiyorsunuz? Bunlar da 10'un katları şeklinde olduğu için 0, 10. Eğer sıfırdan başlamıyorsam zikzak yapmalıyım arkadaşlar. Sıfırdan başlamadığımı belirtmek için. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 olan yok ama 100'e kadar da çıktım. Şimdi geliyorum A şubesi için matematiğe. A şubesinde matematik notu 50'ymiş. Buradan 50'ye kadar arkadaşlar yükseliyorum. Bakın 50'ye kadar şöyle hop yükseldim.
Ve bu şekilde bakın içini tarayabilirim, boyayabilirim. Bu tamam. Matematiği hallettik. Fene gelelim. Feni kaç? 70. O zaman ne yapıyorum? 70'e kadar fen içinde yükseliyorum arkadaşlar. Şöyle hop fen için 70'e kadar. Bakın sütunların genişlikleri birbirine eşit. Sadece boyları farklı olabiliyor. Bazen aynı da olabilir. Böyle bakın A şubesi için matematik ve feni karşılaştırabiliyorum. B şubesi, C şubesine de şimdi geçiş yapacağım. B şubesine geldiğimde matematik notumuz 80. 80'e kadar yükseliyorum B şubesinde. Evet, matematiği yaptığım için turuncuyla yükseliyorum arkadaşlar. Şöyle hop bakın 80'e kadar geldim. Böyle içinde boyadım. Sonra fen bilgisi 90. Fen bilgisine geldiğimizde 90'a kadar şöyle hop gösteriyorum. Bu şekilde karşılaştırmamızı, birbirinden bağımsızdır bunlar. Böyle karşılaştırmamızı sütun grafiğiyle gösteriyoruz. C şubesine geldiğimizde hem matematiği hem feni 60. Bakın şuradan 60'a kadar yükselteceğiz. Bakın hem matematiğimizi hem fenimizi 60'a kadar ne yapıyoruz? Yükseltiyoruz. Bu şekilde rahat rahat karşılaştırmamızı yapabiliriz değerli arkadaşlar. Bu şekilde sütun grafiğimizi de çizmiş, oluşturmuş olduk. Bu arada ben bunu yaparken kağıt bayağı kaymış. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar. Hocam kağıt kaydı diye. Yani artık çizerken nasıl bir kendimi kaptırdıysam kağıt bana doğru gelmeye başlamış. Ama güzel de grafik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle çizmemiz işte önemli. Yani bunu çizen mesela sütun grafiğini çok rahat yorumlayacak. Zaten rahat yorumlanacak bir şey ama olsun. Yani çizerseniz tadından yenmez derler ya. Hakikaten öyle bir şey oluyor. Daire grafiği, zaten daire grafiğini bir önceki derste detaylı, teferruatlı bir şekilde işlemiştik. O dersi izlemediyseniz mutlaka izleyin. Daire grafiği hakikaten en önemli konulardan biri. Ben de her konuya en önemli diyorum gerçi ama yani matematikte öyle <laughs> arkadaşlar. Daire grafiği bir bütünün parçalarını kıyaslamak için kullanılır. Aa hocam burada da kıyaslama var, karşılaştırma var. Evet, zaten burada hani veri analizi yapmamızdaki amaç bu. Verileri ne yapıyoruz? Karşılaştırıyoruz, kıyaslıyoruz aslında. Daire grafiği bir bütünün parçalarını kıyaslamak için. Bakın bütünün parçaları, yani burada bir oran söz konusu. Hani şimdi o da kıyaslamaydı biraz önceki sütun grafiğinde. Bu da kıyaslama diyorsunuz ama burada bir bütünün parçaları söz konusu. Burada mesela verilerin değerleri verilmeyebilir arkadaşlar. Direkt oran da verilebilir. Tamam. Büyük farkları karşılaştırmak için uygundur. Ama burada eğer farklar büyük olmazsa açıkçası böyle birbirine çok yakın dilimler olur. Çok tat vermez. Büyük farkları karşılaştırmak için uygundur diyebiliriz değerli arkadaşlar. Farklılıklar azaldığında görsel olarak karşılaştırma yapmak zorlaşır ya da güçleşir diyebiliriz. Dediğim gibi bunları ezberlemenize gerek yok. Bir bütünün parçalarını kıyaslıyorsanız orada daire grafiği vardır diyebiliriz. Mesela bir kanalda yayınlanan program türleri verilmiş.
İşte dizi 20, film 6, yarışma 4. Yukarıdaki tabloda bir kanalda yayınlanan program türleri ve sayıları verilmiştir. Buna göre en uygun grafiği çizelim. En uygun grafik daire grafiğidir arkadaşlar. Neden? Çünkü bir bütünün, yani bakın o kanaldaki bütün programların dağılımı söz konusu burada. Yani o bütünün parçalarını kıyaslayacaksınız. O zaman burada daire grafiği olacak. Ve daire grafiği olurken burada toplam kaç tane program var ona bakacağız. Yani sayıları kaç tane? 26 daha 26, 4 daha 30. Yani toplam 30 tane program var. Bakın 30 tane program. 30 program toplamda. Sen bu 30 programı ne yapacaksın? 360 derecelik daire grafiğinde göstereceksin tamamı. Çünkü 30 program tamamı. 30 programı 360 derecede gösteriyorsan o zaman sen burada şunu demen gerekiyor. 20 programı kaç derecede gösterirsin? 20 programı kaç derecede gösterirsin? X derecede. Bak bu oran orantıları kullanacağız demiştim. Yine kullanıyoruz. 30 çarpı X eşittir 20 çarpı 360. Sadeleştirmeden olmaz diyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen sağdan ve soldan birer sıfırı götürdük. 360'ı 3'e böldüğümüzde 120. Yani x eşittir 2 çarpı 120 oluyor. Buradan x'i 240 olarak buluyorum. Bu ne anlama geliyor aslında arkadaşlar? Şimdi 20'nin dikkat ederseniz 12 katı. 20'nin 12 katı 240 derece. O zaman bunların da 12 katı olacak. Yani 6'nın 12 katı bu 72 derece olacak. 4'ün 12 katı bu da ne olacak? 48 derece olacak diyebiliriz. Yani bunlar için ayrı ayrı orantı kurmanıza artık gerek yok. Çünkü hani şunu görebiliyorum bak 2'nin 120 katı 20'nin 12 katı. O zaman 6'nın 12 katı 72 derece, 4'ün 12 katı 48 derece. İşte bir önceki ders izlediyseniz bunu daha zorunda yaptık ha, onu da söyleyeyim. Hocam şimdi grafiği çizelim denilmişti. Grafiği çizerken böyle bir daire modeli kullanabilirsiniz, pergel kullanabilirsiniz ama ben böyle direkt hop hemen bir tane böyle çizip geçeceğim arkadaşlar. Çok dallandırıp budaklandırmaya da gerek yok artık. 240 derece olabilmesi için ben şöyle yapacağım. Bir tane merkez belirliyorum. 240 derece olacak şekilde, bakın şöyle yaparsam 270 olur. 240 derece olacak şekilde hop şöyle alıyorum. Bakın şurası 240 derece diyorum. Orantılı bir şekilde yapmaya gayret ettim. Burası diziler. Burası dizi. Böyle boyanabilir. İşte diziler mavi falan filan gibi böyle. Sonra film 72 derece. 72 dereceye gelebilmem lazım arkadaşlar. 72 dereceye geleceğim için ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Biraz daha hatta kapatabilirdik. Ben şöyle yapıyorum. Biraz 90'a benzedi ama çaktırmayın. 72 derece. O zaman burası ne oldu? Film oldu. Son olarak şurada bir 48 derecemiz var. O 48 derecemizi de ben şöyle siyahla göstereceğim. 48 derecemiz de ne olmuş oldu değerli arkadaşlar? Yarışmalar olmuş oldu. Bu şekilde daire grafiğine geçiş yaptım. Bütünün parçaları olduğu için değerli arkadaşlar. Ve Çizgi grafiğine geldik. Artış ve azalışlara, değişimlere vurgu yapmak için çizgi grafiği kullanmak çok mantıklıdır. Ve değerli arkadaşlar, burada belirli bir zaman aralığı vardır. Belirli bir zaman aralığındaki sürekli bir değişimi incelemek için uygundur. Ne demek hocam bu ya? Belirli bir zaman aralığı. Mesela bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sıcaklıklar verilmiş. Ve bu sıcaklıklar belli bir zaman aralığında o 4 günde değişiyor. Belli bir zaman var bakın. Zaman varsa arkadaşlar bu gün olur, saat olur, yıl olur, ay olur. O zaman burada çizgi grafiği geliyor demektir. Veriler birbirini takip eder arkadaşlar. Bakın burada takip ediyor. Yukarıdaki yani sütun grafiğinden farklı yönü bağımsız değil arkadaşlar. Bir önceki güne bağlı. Yukarıdaki haftanın ilk 4 gününün hava sıcaklığı verilmiştir. Yukarıda diyelim buna ki'yi fazla yazmışız. Buna göre en uygun grafiği çizelim. Kesinlikle çizgi grafiği arkadaşlar. Burada ben başlarken sıfırdan başlamayacağım için zikzak koydum. Grafiğin ismini belirtmek istiyorum. Diyeceğim ki grafik burada 4 günlük sıcaklık değerleri. 4 günlük sıcaklık değerleri. Grafiğin başlığını yazdım. Sonra değerleri. Sonra buraya sıcaklık diyorum. Sıcaklık dedim ya, parantez içinde santigrat derece. Böyle de yazdım. Sonra buraya günler diyorum. Günler yazdım. Sonra buraya pazartesi. PTS diye böyle yazabiliriz kısaca. Buraya salı, buraya çarşamba olduğu için ÇRŞ diyelim. Buraya perşembe olduğu için PRŞ şeklinde yazdım. Şimdi değerli arkadaşlar buralara tabii şey yapacağım. Değerleri vereceğim. Sıfırdan başlamadım dedim. O zaman buraya 10 diyeyim. Buraya 11, buraya 12, buraya 13, buraya 14, buraya 15, 16, 17, 18, 19 diye yazdım. Pazartesi kaç dereceydi değerli arkadaşlar? Pazartesi 15 dereceydi. Bak pazartesiden 15'e kadar çıkıyorum, işaretliyorum. İşaretledim. Sonra salı günü 12 derece. Salı 12 dereceye geldim, işaretledim. Bak böyle birbirini takip ettiği için hop bak pazartesiden salıya çizgimi çizdim. O noktaları böyle hemen bir doğru parçasıyla birleştirmiş oldum. Sonra çarşamba günü. Çarşamba günü 18 derece. 18 derece neresi? Bak çarşamba 18 burası. Hop oraya doğru yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hiç bozmadan yapalım, tamam mı? Bu şekilde aslında bunu cetvel yapsak daha güzel olur. Perşembe ama o kadar da abartmaya gerek yok. Perşembe 12. Perşembe 12'ye doğru düşüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çizgi grafiğini göstermiş olduk. Diyelim ki burada başka bir il daha var. Mesela bu diyelim ki A ilinin, Ankara'nın. Bir de Denizli'ninkini yapacaksınız. O zaman işte yeşil Ankara, işte kırmızı Denizli gibi böyle bir şey yapabilirsiniz. Onun grafiğini de burada gösterebilirsiniz. Yani illa tek çizgi grafiğinde tek olacak diye bir şey yok. İki tane il de olabilir. İki tane sınıf da burada olabilir. Ama burada dikkat edin. Orada bir süreklilik söz konusu arkadaşlar. Hani matematik fen gibi karşılaştırma değil. Orada sıcaklığın değişimini, oradaki artış azalışa vurgu yaptığını bakın tak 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 görüyorsunuz diyebiliriz. Sütun grafiğinden daire grafiğine. Şimdi Bu kısım grafikler arası dönüşüm önemli. Ve mesela burada şunu sorgulamanızı da istiyorum. Şimdi ne demiştik? Bazı şeylerde sütun grafiğini kullanmamız en uygun demiştik. Bak illa sütun grafiği olur dememiştim aslında. En uygun demiştik değil mi? Kitapta da bu böyledir. Kazanımda da bu böyledir. Yani en uygunu odur. Ama siz isterseniz daire grafiğiyle de bazen gösterebilirsiniz. Ya da sütun grafiğiyle gösterdiğiniz şeyi çizgi grafiğiyle de bazen gösterebilirsiniz. Yani illa sütun grafiğiyle gösterilecek diye de bir şey yoktur. Hangisi işinize geliyorsa ya da dönüşüm yapmanız gerekirse buradaki gibi dönüşüm yapabilirsiniz. Grafik bir bahçedeki ağaçların türlerine göre sayıları verilmiş. Burada ağaçların türlerine göre sayıları verilmiş ve sütun grafiğinde gösterilen verileri daire grafiğinde göstermek istiyoruz. Şimdi burada baktığımızda kayısı 20. Böyle olduğunda üzerlerine yaz. Kayısı 20, kiraz 40, elma 10, burada erik 30. Hem karıştırmamış olursun. Toplarken de 40, 20 daha 60, 30 daha 90, 10 daha 100. He, sen 100 ağacı, 100 ağacı daire grafiğinde göstereceksin ya, 360 derecede gösteriyorsun. O zaman 10 ağacı kaç derecede gösterirsin? X. Hocam niye 10 ağaç yaptınız? Şurada 10 var ya. Zaten 10 ağacı bulursam diğerleri bunların katları olduğu için çok rahat geçiş yapabilirim. 10'da 1'i bu da 10'da 1 olacak aslında. 10 çarpı 360 eşittir 100 çarpı x diyorum bak. 100 çarpı x 10 çarpı 360. Buradan sadeleştirme yaptım. X0 sağdan x0 soldan attım. 36 eşittir x. Yani 10 ağacı 36 derece ile ifade edeceğim. Hatta onu farklı renkte yapayım. 36 derece. O zaman 20 ağacı 72 derece. İki katı çünkü. 40 ağacı bunun da iki katı. 72'nin iki katı 144 derece. Süper. 30 o zaman hocam. Bak 10'un 3 katı 30. 36'nın 3 katı 108 derece olmalıdır diyeceğim. Şimdi bunu daire grafiğinde göstermek istersek hemen bir tane daire grafiği şöyle çiziyorum. Uyduruktan hop. Sonra bunun merkezini belirliyorum. Belirledim. Burada ne var? 144 derece. En fazla olan 144 derece. 144 derece olacak şekilde şöyle alıyorum. Hop 144. Şöyle olsun bakalım. Burası 144 derece olsun. Burası ne oluyor? 144 derece o zaman arkadaşlar. Kiraz ağacı. Kiraz. Tamam mı? Burası kiraz. Sonra 144'ten sonra 108 var. 108 dedim 90'ı biraz geçiyor ya. Şöyle yapıyorum bakın. 90'ı biraz geçtim. Şurası 108 derece. 108 derece olan neydi? Erik ağaçları. Buraya erik diyorum. Sonra 72 derece var. 72 dereceyi gösterdiğimde de şimdi 108 ile 72'yi topladığımda 180. O zaman ben buraya şöyle tak uzatırsam şurası 72 derece olacak. 72 derece olan da kayısı. Kayısıyı gösterdim. Son olarak şurada 36 derece kaldı. O 36 derecede bakın 144 36'yı topladığımızda 180, o 36 derecede ne oluyordu? Elma ağacı oluyor. Bu şekilde göstermiş olduk. Hatta dediğim gibi bunları farklı farklı renkte boyayabilirsiniz. Ve bakın bunu daire grafiğiyle göstermek de çok mantıklıdır. Neden derseniz Çünkü bir bütünün parçaları var. Burada mesela bütün ürettiğiniz ürünleri burada böyle parça parça oransal olarak gösteriyorsunuz. Oran olarak gösteriyorsunuz arkadaşlar. Sütun grafiğinde göstermekteki mantık da şu. Birbirlerinden bağımsız kayısı ayrı, kiraz ayrı, elma ayrı, erik ayrı gösterilebilir arkadaşlar. Sütun grafiğiyle de eriksiyle de diyebiliriz. Daire grafiğinden çizgi grafiğine. Pek bu geçiş yapılmaz ama ben yine de görmeniz için bu geçişi yapmak istiyorum. Bir şirketin aylara göre gelir dağılımı var daire grafiğinde. Bu şirket Ocak ayında 160 bin lira gelir elde etmiştir. Ocak ayının arkadaşlar açısı 80 derece. Burası 160 bin liraysa bak açının iki katı değil mi? Çarpı 1000. O zaman sen burada mesela hemen 100'ün iki katı 200 bin diyebilirsin buraya. 120'nin iki katı buraya 240 bin diyebilirsin. Burası 60'ın iki katı 120 bin diyebilirsin. Yani o zaman şöyle yapalım mı? Grafiğin ismini vereyim ben. Grafik. Grafik ne? Bir şirketin, evet bir şirketin aylara göre dağılımı. Ne dağılımı? Aylara göre geliri ya da gelir dağılımı. Aylara göre gelir diye yazıyorum. Burada dağılım demeyeyim. Daire grafiğinde dağılım demek daha güzel oluyor. Burası ne olsun? Aylar olsun. Burada da gelir parantez içinde ne diyeceğim biliyor musunuz? Çarpı 1000 diyeceğim. Çünkü hani 160 bin diye böyle uzun uzun yazmak yerine 160 yazarım çarpı 1000. Bunu yapabilirsiniz. Ya da mesela böyle çarpı 1000 şeklinde gösterebilirsiniz. Yani şöyle de gösterebilirsiniz. Çarpı 1000. Böyle de yazabilirsiniz parantez içinde. Tamam. Sonra geliyorum. Sıfırdan başladığımı varsayarsam arkadaşlar. Şöyle sıfırdan başladığımı varsayarsam. Burası sıfır olsun. Şimdi şöyle yapsam 20, 40, 60 sığacak bakayım. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240. Süper sığıyor. 20, 20 gideyim. Bak 20 bin, 40 bin, 60 bin, 80 bin, 100 bin, 120 bin, 140 bin, 160 bin, 180 bin, 200 bin, 220 bin, 240 bin. Bu şekilde de gösterdim. Şimdi eksenlerimiz bakın yatay eksenimizde aylarımız var. Dikey eksenimizde gelirlerimiz var. Aylarımız neler? Aylarımız Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Gelelim işaretlemeye. Ocak ayında ne kadardı gelirimiz değerli arkadaşlar? Ocak ayında 160 bin. 160'a kadar çıktım. Görüyorsunuz. Sonra Şubat ayında 200. Birbirini takip ediyor bakın. Şubat ayında 200. O zaman bunları böyle hop birleştirdim. Sonra Mart'a geldim. Mart 240. Bakın burada sıralı verilmese bile siz burada sıralı gitmeniz lazım. Birbirini takip ediyor çünkü veriler. Mart'a geldiğimde 240 bin. 240 neresi? Şurası arkadaşlar. Mart 240. Bak böyle hop böyle bu şekilde devam ettirdim.
Sonra Nisan'a geldim, 120'ye düştüm. Bakın Nisan 120. Buraya geldim. Hop bakın bir değişim söz konusu yine. Hop böyle düşüş oldu. Artış azalışları da vurgu yaptık. Bir zaman aralığı da var. Gayet çizgi grafiğiyle de gösterilebilir. Daire grafiğiyle de gösterilebilir arkadaşlar. Bütünün parçaları olduğu için. Devam ediyorum. Daire grafiğinden sütun grafiğine geçiş yapacağız. Yukarıda bir kişinin tükettiği meyve suyunun günlere göre dağılımı verilmiştir. Bu kişi 4 günde 4500 mililitre meyve suyu tükettiğine göre bu verileri sütun grafiğinde gösterelim. Şimdi bakın burada 4500 mililitre meyve suyu var 360 derecede. O zaman şunu diyebilirsiniz. 360 derecede 4500 mililitre meyve suyu var. Fark ettiniz mi? Burası 40 derece, 80, 80, 120, 160. Yani hep 40'ın katları bak. 40'ın 2 katı, 40'ın 4 katı. O zaman hemen şunu diyebilirsin. 360'da 4500 ise 40 derecede ne kadar meyve suyu içmiştir? Bu orantı geçişleri var ya, inanılmaz işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bakın şu 9'a bölündüyse bu da 9'a bölünecek. O zaman 45'i 9'a böldüğünüzde 500 mililitre. Hemen şunu diyebilirsiniz. Burası 500 mililitre hocam. O zaman burası 1000 mililitre hocam. Burası da 1000 mililitre çünkü aynı açılar olduğu için. Burası da iki katı olduğu için 2000 mililitre hocam. Bak 2, 3, 4, 4500. Göremedin mi? Hiç sıkıntı değil. Yaz böyle 360 çarpı x eşittir 40 çarpı 4500. Göreceksin ama işlem yaptıkça, pekiştirdikçe göreceksin. Sıfırları attın mı? Attın. 4'te 4 bir kere, 36'da 4 9 kere mi? Evet hocam. 9x 4500 mü? Tabii ki. Hemen her iki tarafı 9'a böldüğünde neyi elde ettim? 500. 40 dereceye 500 ise 80'e 1000. 80'e 1000. 160'a 2000. Tamamdır. O zaman ne yapıyorum bakın. Burada neyi göstermek istiyorum? Günleri. Günler diyorum. Burada neyi gösteriyorum? Meyve suyu miktarı. Bakın burada meyve suyu ne olarak yazmışım? Mililitre. Meyve suyu mililitre. Şimdi günleri yazarken ben neyi yazacağım? Pazartesi var, salı var, çarşamba var, perşembe var. Peki burada mililitre yazarken 0 diye başlasam, 500 desem herhangi bir sıkıntı olur mu? Olmaz. 500, 1000, burası 1500, burası 2000, burası 2500, burası 3000. Yani onlara gerek yok ama olsun. Sonra geldim. Pazartesi neydi? 500'dü. Bak pazartesi 500 işaretledim. Salı neydi? Salı burada. Bak buraya atlama. Salı 2000. Hop hemen 2000'e yükseldim. Sonra çarşamba 1000. Çarşamba 1000. Perşembe 1000. Yani tuzağa düşmeyeceksin. Perşembe 1000. Şimdi bak bunları birleştiriyorum. Hop böyle birleştirdim. Takip ediyor birbirini veriler. Hop. Bakın bu şekilde her iki günde de aynı olduğunu, böyle bir çizgi grafik çıktığını görebiliriz değerli arkadaşlar. Ve bitirdik.
7. sınıf İMT Matematik Yeni Nesil Soru Bankası kitabımızdan daha fazlasını arkadaşlar çözüp pekiştirmenizi tavsiye ediyorum. Burada dersi iyice uzatmamak için aşırı derecede yeni nesil beceri temelli çok yönlü sorulara geçiş fazla yapmıyoruz ama burada tekrar tekrar izleyebileceğiniz tarzda tamam İMT Hoca video çözümünü aynı bu alıştığınız tarzda kağıtla video çözümlerini yaptım. Sadece beceri temelli yeni nesil değil, konuyu pekiştireceğiniz temel orta tarzda sorular da var. LGS tarzı beceri temelli dediğimiz böyle yorum gerektiren, işlem becerisi gerektiren sorularımız da var. Mutlaka çalışın, pekiştirin diyorum. Dersi bitirirken videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda kanalımıza hala abone değilseniz mutlaka abone olun. Ayrıca arkadaşlar bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.